Evet arkadaşlar, bugün Hurgada balık pazarına geldik. üç Temmuz iki bin yirmi üç günlerden pazartesi. Yeni balık çeşitleri gelmiş. Aga neydi bunun ismi? Agaday mı?
Aga buday diyor ne? Birkaç tane daha adı varmış herhalde.
Aga bu day balığı. Şöyle.
Dişlere bak.
Görüyorum, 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 görüyorum. Yunus bir balığı eline alamadın ya. Müthiş bir şey. Yunus. Evet arkadaşlar, Hurgada balık pazarı yeni yapılmış. üç ay önce, dört ay önce geldiğimde bu balık pazarı böyle değildi. Ee, değildi.
Ayağını kapar ben
Yeni yapıldı. Ne biliyorum. Uf, bura yeni yapılmış. Şu elimi nerede yakacağım? Elimi ısladım ben ya. Bunlar somon mu? Ee,